Hacan indir, ırmağı altına kasanı kurmadı da o bizim.
Hı.
Baktılar iki kişi karşıda oldu. Adam kalmadı köyde. Sadece ihtiyarlar kaldı. Öbürleri hep gitti. Askeri yani.
Bir dakika, Kastanogur'un nerede?
Ulan bizim irmak işte. Bizim arkadaki irmak şey, Kızcıkırmak'ın tarafı.
Tamam, tamam. Oralar hep bahçeydi o zaman. Düzdü oralar, güzel.
İndiler şey. İndiler irmağın kenarına.
Hı.
Baktılar karşıda iki kişi oturuyor.
Tamam.
Anam çocuk dedi. Orada ne durursunuz? Gavurlar geldi. Bunlar oturuyor diyor. Kalktılar ayağa da şapkalar koydu başladı. Uh e kızım havlar gavurdular.
Askerdi onlar da.
Aslında he anaka anlayamadı siz zannettik bizim milletten duruyor.
Hmm.
Yok korktu.
Yani Şahmudina mı?
Döndü ki. Yok. Daha o bir anaka, anamın, anneannemin kaynanası.
Ha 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 tamam.
Oradan döndüler ki Eslem'in bilmiyorum, Şinekli.
Hı.
Döndüler ki, korktu gitmiyor anaga. Korktu, anam ile döndüler ki. Anaga ile Henife hala evde.
Tamam.
Henife hala anamın halası ha. Geldiler eve, dediler böyle böyle, oradan da iki kişi geldi. Ne yapacağım? Onlar kalk, onlar da oturuyorlar, gelecekler şimdi bir yukarı doğru geliyorlar işte.
Keluyler mi onlar da?
Bilmem onların peşine geldim orayı da iyi bilmem de hele orada gördüler onlar. Geldiler onlar otana yer yer çocuk ot. Ha böyle kaldırdılar otları Henife hala ile anne annem. Da gizlendiler. Ha böyle otları kaldırdılar ki durumlar da. Kofini de attılar onların üstüne. Ana ile anam o duruyor evde, duruyor.
Hı.
Onlar geldiler iki kişi. Aradılar, aldılar, misafir.
Peki annem, anaga onlar gördü mü onları?
Yok, onlar gizlendi.
Nereye gizlendiler?
Ama otlara girdiler.
Tam öbürleri içeride dedin.
O bile içeride anam ile büyük anaga orada.
E onlara bir şey yapmadılar.
Gördü bir şey demiyor, korkuyor bir şey ne diyor?
Ha gördüler mi onları?
He, geldiler eve, girdiler içeri.
Tamam.
O da o şeyde, köşede musaf durdu. Musaf aldı, atlar aldılar, çıkmadılar, tövbe.
Allah Allah.
Tövbe tövbe yarim. Oradan tolandılar, evi aradılar, bir şeyler yaptılar oralara dedi.
Silahlı mı?
Bilmem vallahi silahı unuttum şimdi herhalde.
Hani e?
Ha süngüyü soktular dedi anam. Gittiler o, o lahanaya böyle ha böyle süngüyle. Birinin ayağına alıyordu, çekildi ki kofini salitmadır.
Hmm.
Kofini salit salit. Kafalarına sokacaktı şeyi. Süngüyü.
Allah Allah.
Bir şey öyle aldı, kilittiler. Cehennem oldu kilittiler. Yedi tane kazanımız dedi anam vardı. Takardı yukarı çorba pişirir.
Yedi kazan.
He. Döktüler aşağı yemeği aldı gittiler. Kazanı aldı gittiler. Kaldık öyle sonra yemek yapacak kabımız, kazanımız kalmadı.
Hani bir de yaylaya e, gideyim.
Yaylaya koplar kazandırandan işte.
Peki he. Yok şeyler.
Gider, giderler.
He. Kazangıran'a gidiyor yaylaya. O savaş savaş oluyor.
He. Savaş vur, vuruyorlar.
He. Tabii savaştan haberleri var mı?
Kavurlar, Türkler onlar kurşunların arasına gidiyor.
Savaştan haberleri var mı?
Var ya.
Kurşunun arasından gidiyor.
Kurşunların arasından koplar gidiyor öyle. Kop, ne yapacaklar?
Allah Allah.
Gider diyem dedi, evimizde kendi sığır bir büyük sığır dedi, vuruldu. Bıraktı gel.
İnsanlarda kimse vurulmadı.
Ha, vurulmadı. Öyle gittiler yaylaya işte.
Evet tamam.
Yaylaya bir zaman sonra geldiler. Dediler bir adam vardı Sinavaslardan, yaşlı adam konuşuyorlar, Rusça konuşurdu.
Sivaslardan.
He, yaşlı bir adam.
Hı.
Konuşuyorlar. Dedi ki, ha bu milleti toplayacağım, camiye koyacağım, yakacağım.
Yalvardı yakardı, etme eyleme, ağlamak, sızlamak. Neyse.
Kim konuştu onlar ile?
O dede, o finalaslardan olan bir dede. Onlar
Ruslar mı dedi dedi ha bunları toplayın.
he he toplayacağım, yakacağım bu insanlar.
He.
Sizi yakacağım yani, yapacağım yok.
Hı. He.
Yalvardı, yakardı, ağladı, sızladılar. Dedi, ahırı sür gideceğim. Dedi, çelik çocuk ne olacak? Memeliği alın da, memeliği bırakın da kısırları alın. Çelik çocuk yiyecek. İki tane dedi ana tanamız vardı, kedurduk, öbürleri çıkarmadık sağımları. Kedurduk perunun üstüne o tanalar bağırır dedi. Yayla kalabalık, şey, kalabalık şey vardı onlar ya. Onlar bağırdılar, sürdü gittiler komarlığa. Kimini kesti başını böyle hiç yemediler oradan, çok gidiyor.
Hı.
Kestiler, yediler, bir şeyler yaptılar, oralara pişirdiler. Yani size zarar olsun.
Onlar ordunun yiyeceğini alıyordular.
Öyle gittiler.
Şimdi savaşta asker yiyeceğini alıp gidiyorlar. Tabii ki o düşman.
Sonra dedi vurdular, vurdular, vurdular da bizim asker kalmadı, bitti. Beş altı kişi onların da bir başında olan ne derler?
Komutan.
Ha, komutan dedi, onlar kizlerin yaylanın içinde ağlayırlar. Beş altı ağlayırlar, kaldık yanağız yani vurulduk.
Allah Allah.
Nasıl gideceğiz kendi? O komutan bırakmadılar. Haydi. Haydi o kizlerin yaylanın üstlerine o yana bu yana duvarların gerilerini. Diyorlar dedi, onlar ağlama hali kimse boğazlamışlar.
Ne
O adamlar. Öyle tirdi adam. Hep vurdular onlar. Kimse kalmadı.
Peki Anaga kaç yaşındaydı o zaman?
Bilmem vallahi unuttum. Bir kızı bilir onlar işte.
Hmm.
O bir Sülbiye, Sülbiye herhalde, Sülbiye ufak derdi dede.
on yaşında vardı o zaman. on yaşında. Çünkü o bin dokuz yüz beş doğumludu zannedersem.
O, o büyük dede derdi ki, ha bu kızımı alacağım bir büyük ekmek de Sülbiye halayız. Alacağım arkama da kaçacağım. Dede, dedeler de var. Öyle işte. Sonra da dedi bir adam orada şey yapardı dedi. Tigerdi o.
Yani o Ruslardan biri.
He he he.
Kaldı orada.
Kaldı orada orada tigerdi, derzicilik ediyordu.
E peki gitmedi mi?
E sırayı ne oldu bilmiyorum. Ben sırayı da sormadım. Yani durdu orada dedi epey.
Hmm.
Orada tigerdi. Giderdik yanına bakardık dedi.
Kimin evindeydi?
E, Rahman'ın evinde durduk ya.
He.
Orada dedi yine öyle küçük ev, ev vardı. Orada yer var.
Yer obasında.
He he orada de, durdu da orada tigerdi.
Yani savaş zamanında yaylada evler vardı.
Son diye. E, varıydı, varıydı.
Yer obaları vardı.
Ama he, taştan da cami vardı. Taştan camiyi ben de biliyorum.
Hmm.
Yani e, he he he.
Şeyde, mevcut caminin yerinde mi? Taştan.
Öyle çok büyük değildi. Taştan cami vardı orada. Üstü keremit.
Anladım.
Ki o geneden keremit getirdik oraya. Bir gün yaylamıyla.
Hmm. Sen de getirdin değil mi?
He getirdim ama soğanlı da dayandım.
He, çocuktun o zaman sen.
Emicen aldı, bu aldı. Sonra açtan öldüm. Anadan bize verdi buğday ekmeği, domar, yağ, peynir. Millet kimsenin ekmeği yok. Emicen'den, Mehmet Emicen'le gitti. Kaptı aldılar, millet kırılıyor. Kimse azık yedirmedi. Mehmet Emicen parti benden, baldiyorlar benden.
Hem daha ekmeğimizi yiyemedik. Yedi millet.
Savaş bin dokuz yüz on beşte başladı. on beşte başladı. Ruslar işte e, ilk başta Sarıkamış'tan geldiler. Kop, Erzurum Kop'a doğru geldiler.
Koptağım.
Kop Dağı'na geldiler. Sonra yaylaya doğru geldiler. Yaylada ne oldu işte? Ne mesela ilk başta köyde mi? Hani yaylada ne demiştin sen?
Yayladan aşağıdan gördüler geliyorlar. O Aladodi deriz şeyin limonların üstünde şey var, yol.
Hı.
Orada anam dedi çıktık dışarı. Görüyoruz ha böyle kum sayısı gibi adamlar yukarı geliyor dediler ki onlar geldi.
Allah Allah.
Ha böyle gidiyorlar dedi yukarı doğru. Ana
Yukarıya nereye gidiyorlar? Kazangiran tarafına doğru gidiyorlar.
he he Kazandıran tarafına gidiyor.
Tamam.